Herkese merhabalar dostlar. Fırtına hücreleri yola çıktı. Evet, uzun süredir sıcak havanın etkisi altındaydık ama yeni haftada pazartesi günden itibaren bizleri fırtınalı gök gürültülü bir süreç bekliyor. Özellikle Marmara'yı, Ege'yi, İç Anadolu'yu ve aynı zamanda Karadeniz bölgesini bekliyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman detaylara bir göz atalım. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi gök gürültülü fırtınalar özellikle yurdun batısında, Ege'de, Marmara'da, Trakya'da pazartesi günü yer yer kuvvetli yağışlara neden olacak. İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de gök gürültülü yağış bekliyoruz pazartesi günü ve sıcaklıkların da 30-35'li derecelerden, hatta İzmir'de bugün 38'li dereceler ölçülecek. 38'li derecelerden 19'lu 20'li derecelere kadar düşüş söz konusu olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki süreçte 10 derecelik düşüş kapıda diyebiliriz. Diyagramdan da az önce gördünüz. Öte yandan bu sıcaklık düşüşü aynı zamanda Ankara'yı da etkileyecek ve Samsun, Karadeniz dolaylarını da etkiliyor ama bölgeye daha çok salı günü etkili olacak. Ankara'da pazartesi günü kuvvetli lodosla birlikte gök gürültülü yağışlar var ama onun yanında akabinde fırtınanın da hakim olacağını söyleyelim. Saatteki hızı 70-80 kilometreye varan lodos fırtınası çatı uçması, ağaç devrilmesine sebep olabilir. Gerçekten önümüzdeki hafta yurdumuzun haftanın ilk gününde epey bir hareketli atmosfer bekliyor olacak. Özellikle yurdun batısını adına uyarıyorum. Marmara bölgesini, Trakya'yı, bakın Edirne Kırklareli dolayları da pazarı pazartesiye bağlayan gece gök gürültülü yağışlara kavuşuyor ve bu yağışlar beraberinde ufak çaplı da olsa dolu yağışına sebep olabilir. İhtimal var mı? Var. Marmara bölgesinde, İç Anadolu'nun batısında ve aynı zamanda Karadeniz'in iç kesimlerinde bu ihtimal söz konusu. Bizler de olabildiğince heyecanla bu gelişmelerin dostlar takibindeyiz. Son durumları sizlere kısa shorts videolar eşliğinde de paylaşmayı sürdüreceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.